iki bin on iki yılından beri en ciddi, en güvenilir, en çalışkan kurumu. Kocakafa Yayınları, Kocakafa Online Kursları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim. altı Mayıs iki bin yirmi dört. yirmi sekiz Nisan sınavı üzerinden bir haftadan fazla bir zaman geçti. Normalde Türkiye genelinde yapılan tüm sınavların optik formları kargolarla Ö S Y M Ankara Ö S Y M Sınav Merkezi'ne ulaşmıştır. Ve bu kargoların açılması, kontrol edilmesi, optik ve kitapçık eşleşmeleri ve varsa sıkıntılı kargoların tespit edilmesi ve, e, sizin optik cevap anahtarlarınızın değerlendirme işlemi başlamıştır büyük bir olasılıkla. Türkiye genelinde merkeze ulaşmayan kargo kalmamıştır. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bu süreçte bugün ayın altısı, resmi açıklama yirmi üçü olarak belirleniyor. Demek ki bu optiklerinizin okunması, benim bildiğim kadarıyla optikler üç kere okunuyor. Yani önce bir sıralanıyor. Biliyorsunuz dokuz farklı seviyede optikler var. Bu sıralama sonucunda bir defa okunuyor. Sonra ikinci kez okunuyor. Farklılıklar var mı? Optiklerle ilgili sıkıntı var mı? Karşılaştırması yapılıyor. Ve bu ikinci kezden sonra bir ham puanlar oluşuyor. Bu ham puanlardan sonra üçüncü ve son kontrol mekanizması devreye giriyor ve okunan üç değerlendirme sonucunda da birinci, ikinci, üçüncü okumalarda hiçbir sıkıntı yoksa onlar data olarak sisteminize yüksek yükleniyor. Yani kaç soru var, kaç net yapmışsınız, hangi sorularda hangilerini işaret yapmışsınız gibi bilgiler sisteme yükleniyor. Aynı zamanda ikinci ve üçüncü okumalardaki cevap anahtarlarınız özdeşleşiyorsa bu da kişisel sayfanıza yükleniyor.
Ve gözüken olay e, bu optiklerin açıklanması, yani cevap anahtarının açıklanması sınav açıklanmasıyla aynı gün sisteminize yükleniyor. Orada bunun nedeni, ya işte ben sınavda otuz üç net yapmıştım. ÖSYM'nin açıkladığı karnede bana otuz net gelmiş, yirmi yedi net gelmiş. Bu tip şikayetleri ortadan kaldırmak için hem sınav sonuç açıklanıyor hem de optikleriniz ham olarak şu şekilde kendi adını soyadınızın yazdığı optikler açıklanıyor. Ve bu vesileyle sizin beklediğiniz, yani sınavdan sonra çıkıp cevap anahtarlarına bakarak beklediğiniz net sayılarla doğru işaretlediğiniz net sayılar arasında bir sıkıntı var mı yok mu ortaya çıkıyor. Tabi buradaki olaylarda ÖSYM'nin değerlendirmeleri her zaman önceliktir. Burada şu var. Siz şu optiklere baktığınızda şuradaki doğru sayılarınız eğer ÖSYM tarafından tam kodlama yaptığınız halde okunmuyorsa veya ÖSYM sizin optiğinizi bir şekilde kaydırdıysa bu on binde bir olasılık olarak gözüküyor. O zaman okumayla ilgili ÖSYM'ye dilekçede bulunabilirsiniz. Ama ya ben sınavdan sonra çıktım, otuz üç netim vardı. Fakat benim optiğimde otuz net gözüküyor dediğin an bu hata sizin hatanız arkadaşlar. Demek ki soruyu çözdünüz, kodlamayı unuttunuz demektir. Orada itiraz etseniz de asıl baz şu optiklerdeki karalama kutulardır. Bunlar da zaten baz alınır. Mahkemede de bunlar baz alınır. Burada ne işaretlediyseniz onu okunur. Yok benim beş tane sorum kitapçıkta kalmış. Ben kitapçıkta A'yı işaretlemiştim ama e, şeye geçerken B oldu gibi filan itirazlar kabul edilmiyor. Ve sekiz gündür ben herhalde bir iki bin beş yüz üç bin tane hocam şu puan aldım, kaç puan alırım, şu kadar aldım, kaç puan alırım ki bugün <coughs> insanlar o kadar çok arıyor ki yani küsmeyin, kızmayın ama herhalde bir iki yüz elli kişiyi falan WhatsApp'tan engelledim. Çünkü aynı kişi defalarca arıyor. Biz de insanız. Bugün bir matematik öğretmeni, emekli bir matematik hocamız arıyor. Yani ondan önce <laughs> bir arkadaşı takip ediyormuş. Aynı şeyleri ondan söyledim. Ya hocam Daha hiçbir şey belli değil. Beyan üzerine puan hesaplatıyorlar. Beyanlı falan bir şey kalmadı. Şu optikler toplandı ve merkezde. Bundan sonraki süreç şunların değerlendirmesi ve ortaya çıkması ve sınav puanının ortaya çıkması. Bu tip sınavlar ilk iki bin on ikide yapıldı. iki bin on ikiden itibaren sınava giren sayısı üç buçuk dört kat arttı. Bakın sınava giren sayısı otuz binli sayılardayken yüz on beş binli sayılara geldi. Ki yaklaşık olarak da otuz sekiz bin kırk bin kişilik bir alım olduğu halde. Bu ne demek? Her yıl, iki yılda bir yapılıyor sınav. Her yıl sınava giren sayısı şişiyor demek. Ve iki bin on yılına kadar da, iki bin yirmi yılına kadar da, yani pandemiye kadar da bu normal olarak alımlar yapıldı. Ama iki bin yirmi yılında gerek pandemi gerekse kamuda çalışan engelli oranının yüzde üçe ulaşması nedeniyle alım sayıları azaldı. Bir taraftan pandemi, bir taraftan ekonomik kriz, bir taraftan seçimler, bir taraftan depremler. iki bin iki bin yirmi dört yılı engelliler için çok fazla bir atama sayısı maalesef getirmedi. Bununla beraber ya hocam önümüzde dört yıl var. Seçimsiz dört yıl. Her şey yoluna girer. Atama sayıları artar gibi düşünen arkadaşların tamamı da maalesef üzülecek. Gözüken olay o. Ben iki bin on ikiden beri E K P S ile uğraşıyorum. Yorum yapıyorum. Beni bilen bilir. Boş insanlar var. Uzaylı insanlar. Bizi kötülemek için sağda solda ama genelde de zaten dikkat edilmeyen sıradan basit insanlar bir sürü farklı şeyler söyleyebiliyor. Beni bilen bilir. Bizi bilen, ben hep bilimsel konuşurum. Bilimsel nedir? on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki sınavları. Artı uygulamalar, ekonomik durum, sosyal durum, siyasi durum hepsi bir araya geldiği zaman zaten üç aşağı beş yukarı ne olacağı belli olur. Çok basit bir örnek vereyim. Bu sınav sonucu içinizden yaklaşık olarak sekiz bin civarında bir arkadaş, doksan beş bin yüz bin kişilik bir kitleden bahsediyorum, kamuya başlayacaklar. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz evvel arkadaşım biri ne diyor? Hocam atandım, güvenlik soruşturmam hala gelmedi.
Yani sonuçta gelecek. Kamuya atandıktan sonra şu anda kamuda maaşlar otuz yedi bin, kırk bin, kırk iki bin. Temmuz ayından sonra bu maaşlar altmış, elli altı bin, elli beş bin, elli bin gibi rakamlara ulaşacaklar. Şu anki şartlarda düşündüğümüzde kamuda memur olarak çalıştığınızda otuz sekiz bin lira maaş alıyorsanız emekliliğiniz geldiğinde ve emekli dilekçeniz verildiğinde bu maaşınız otomatikmen on sekiz bin lira düşecek veya yirmi bin lira düşecek. Yani şu şartlarda eğer sağlığınız el veriyorsa kimse çalışma süresini doldurduktan hemen sonra emekli olmak istemez. Niye? Çünkü çalışırken kırk bin lira alırken emekli olunca yirmi bin lira, aradaki yirmi bin liralık gelir kaybını göze almaz. Bu da neyi tetikliyor? İşte kamuda çalışan herkesin bir tane kadrosu var ya ve yeni kadro tahsis edilmiyor. Birileri emekli olacak ki birileri de o emekli olanların yerine geçsin. O emekli olanların yerine geçsin. Bu da gerçekleşmediği için bu sefer bin beş yüz, iki bin, bin iki yüz, dokuz yüz gibi sayılar ulaşıyor. Ve sıkıntılar başlıyor. Yani kontenjanların az olmasının en son, en son, en son nedeni bu gizem kimse, ben şu arkadaşı bir engelleyeyim. Bu bir geçen haftada boş konuşuyor. Atıyor. Ee, en önemli nedeni de bu. Kontenjanların az olması arkadaşlar. Ve bundan sonra da gözüken olay iki bin yirmi altıya kadar en azından iki yıllık süreçte iki bin yirmi altıya kadar bu alımlar az olarak devam edecek. Bununla beraber bakın çok içtenlikle söylüyorum, çok net söylüyorum. Yaklaşık olarak iki yıl boyunca iki bin yirmi dört sınavı için herhalde bir bin sekiz yüz iki bin engelli adayını, ki bunlardan altı yüz tanesini birebir takip ettim. Takip ettim. Ve atanacak arkadaşlar da bu iki bin arkadaşın büyük bir kısmından oluşacak. Hepsi demiyorum. Mutlaka kaybeden olacak. Yani bu sınav ciddi bir sınav.
Bu sınavda atanabilmek için kimse ya ben yakışıklıyım, karizmayım, çok güzel konuşuyorum, beni seçerler mantığı değil. Bir yarışma sınavı, bakın rastgele seçilen bir kura değil. Bir yarışma sınavı ve bu sınav sonucunda en çok doğruyu yapan, en çok neti yapanlar atanacak. En çok doğru ve en çok neti yapanlar. Sıralamada en yüksek olanlar. Sıralamada en yüksek olanlar atanacak. O yüzden de yeri geliyor puanın bile çok fazla önemi olmadan birinci ile sizin aranızda kaç kişi var? Yani bulunduğunuz branşta, bulunduğunuz eğitim durumunda, sınava girdiğiniz kolda, tüm gruplarda sıralamanız ne? O sıralamalar önemli. Yani ben genel görme işitmede lisede iki bin üç yüzüncü sıradaysam isterseniz puanım doksan üç olsun. iki bin üç yüz demek benim doksan üç puanından bunları tamamen atıyorum. Yüksek iki bin iki yüz doksan dokuz kişi var demek. Yani devlet, Ö S Y M sistemi önce onlara tercih önceliği veriyor. Onlardan boş kalırsa bana öncelik veriyor. Bu önemli. <coughs> O yüzden ben hep söylüyorum. Lisede ilk birinci sıra İmam Hatipler, ilk iki bin beş yüzlü sıra, ön lisanslar ilk bin altı yüz bin yedi yüzüncü sıra, lisanslar ilk iki bin beş yüzlü sıralar şanslı sıralar. Ondan sonraki süreç kocaman bir acaba. Ben geçen sene altı yüzüncü lisede sıralama olup da hala atanamayan kişi biliyorum. Memurluk istedi. Birinci de gelmedi, ikinci de gelmedi. Bekliyor. Ve ben ona hizmetli yaz demiştim. Yazmadı. Şimdi önüne tekrar bir beş yüz altı yüz tane memurluk, belki de sekiz yüz kişi gelecek. Çünkü o zaman sıralamayı biliyordu. Şu anda sıralama tekrar çorba oldu. Ve biliyorsunuz iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi dört sınavları tekrar yeni bir havuz içerisinde birleştirilip yeni bir sıralama olacak. Aslında o bu sınavın geçerliliği dört yıl denen politikacı E K P S S'de sizlere çok büyük haksızlık yaptı.
Vebalini çeker çekmez bilemem. Ama yanlış bir uygulama. Bu sınav iki yılda bir yapılıyorsa puanlarda geçerliliği iki yıldır. iki yıl bittiğinde puanın geçerliliği kalmaz. Artı engelli kavramı arkadaşlar ülkemizde çok geniş bir yapıda. Adam zihinsel engelli diyor, lisans mezunu. Yani tamam, e, zihinsel engelliler eğitilebilir ama dört yıllık lisans mezunu olması veya fen lisesi mezunu zihinsel engelli. Bedensel olabilir, işitme olabilir, görme olabilir. Ama sen bu kişiye zihinsel kavramını nasıl veriyorsun? Fen lisesi mezunu. Fen lisesi ülkemizde yüz bin öğrencinin hayal edip bir tanesinin girebildiği yerdir. O yüzden bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Çok karmaşık e, engel grupları var. Bedensel engellileri farklı bir kulvarda. Ruhsal engellileri farklı bir kulvarda. <coughs> Zihinsel engellileri en az bire, ikiye, üçe, en az üçe, ikiye bölerek farklı kulvarlarda değerlendirmeleri lazım ama olmuyor. Evet, yirmi üç Nisan günü, yirmi üç Mayıs günü sınav sonuçları açıklanır. O yirmi üç Mayıs olur, yirmi dört Mayıs olur. Orada sıralama önemli. Bulunmuş olduğunuz eğitim durumuna göre tüm liselerde, tüm ön lisanslarda, tüm lisanslardaki sıralamanız bir. İki, sınav kategoriniz önemli. Biliyorsunuz dokuz farklı seviyede sınav kategorisi var. Bu önemli. Ve meslekiyseniz teknik kadrolarınız önemli. Bir tarafta sağlıkçı ebe altmış puanla atanırken öbür tarafta düz lise mezunu doksan bir puanla atanamayan bir sistem. Kadrolar önemli. Ve önceki dönemlerde maalesef son iki alımda gördük, olmayan hayali kadrolar yaratıyorlar. Yani sınavda o branşta başvuru kimse yok ama vatandaş oraya kadro açıyor. Yazıktır, günahtır. Bununla beraber arkadaşlar, bununla beraber yirmi üç Mayıs'ta sıralamanız açıklanacak. Bundan sonra ne yaparsanız yapın şu optiklerle ilgili hiçbir sisteminiz yok. Yani ben geleyim şuraya dört tane daha doğru cevabı işaretleyeyim. yetmiş olan puanım yetmiş sekize çıksın diye mantık yok. Bunlar bekleyecek. Ve bunlar değerlendirmeye girecek. Standart sapma ile ilgili bana sorulan en çok soru şu. Standart sapma arkadaşlar. Bu sınavda matematik soruları çok çok zordu. Ama ben matematik sorularının hepsini yaptım. Hiç kimse matematik yapamadığı için, ben yaptığım için onlara Türkçeden bir buçuk puan geliyorsa matematikten bana iki puan geliyor mantığı değil. Standart sapma denen kavram herkesin yapmış olduğu sınav ortalamasına göre. Bakın tekrar söylüyorum. altmış soruluk bir sınavda elli puan alması için normal dağılıma göre otuz net yapması lazım. Ama bizim Ö S Y M'nin yapmış olduğu tüm sınavlarda bu şişeler, netler şişiriliyor kaba bir tabirle. Yani otuz net yapan lisans yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altılara kadar çıkabiliyor. otuz net yapan ön lisans yetmiş sekizlere kadar çıkabiliyor. otuz net yapan lise seksenlere kadar çıkabiliyor. Atanır atanmaz. Lisanslar otuz netle atanabiliyor ve öğretmen olarak. Ama normal dağılımda, yani o standart sapma olmasa otuz netin karşılığı elli puandır. Adam dört tane iki tane net yapsa bile taban puanlardan dolayı eğer barajı geçtiyse, puan hesaplanıyorsa o ellili puanları alıyor. Siz sınavlarda hiç yirmi beş, on beş, on yedi, yirmi gibi puanları gördünüz mü? O puanlar zaten yok. En düşük puanlar ellili puanlar. Yani sıfır netten bir, sıfır nokta yirmi beş dahi kalsa, sıfır net değil de size bir taban puan veriliyor. İşte o standart.